Muzaffer Bey, Muzaffer Bey iyi misin?
Muzaffer Bey, duyuyor musun beni?
Tez geç çiftliğe haber ver. Muzaffer Bey. Muzaffer Bey.
Reşit Ağa! Reşit Ağa! Yetişin! Yetişin! Muzaffer Bey! Muzaffer Bey kaza yapmış Reşit Ağa! Yetişin! Koşun! Reşit Ağa kimse yok mu? Yetişin! Kimse yok mu? Çabuk koşun!
Ne olur be, ne bağırıyorsun sabah sabah?
Reşit Ağa, Muzaffer Bey kaza yapmış Reşit Ağa.
Ne diyorsun Semih? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Muzaffer Bey kaza mı yapmış?
Kaza yapmış ha.
Ula bu ne diyor? Nerede?
Çiftlik yolunda.
Çiftlik yolunda mı? Be hadi git git koş koş koş.
Vardı baba.
Muzaffer!
Halide Hanım burada mı?
Niye arıyorsun? Ne yapacaksın?
Gülizar, senin ne işin var burada? Kötü bir şey mi oldu Gülizar?
Muzaffer Bey kaza geçirdi.
Ne? Abimin durumu nasıl?
Daha bir şey demediler. Bekliyoruz. Acil ameliyata aldılar. Hala çıkmadı.
Muzaffer'in durumu iyi mi doktor?
Bir şey söylemek için erken. Kazayla ilgili yaralar mühim değil. Lakin kurşunlar çok zarar vermiş.
Kurşunlar mı?
Abim vurulmuş mu?
Bütün kurşunları çıkardık ama yaraları çok ağır.
Nasıl olur? Kaza geçirmedi mi?
Muzaffer Bey'den 3 kurşun çıkardık. Muhtemelen kazayı da bu sebeple yapmış.
Yaraları çok mu ağır?
Kurşunlardan biri sağ üst akciğer lobuna isabet etmiş. Solunum güçlüğü var. Biri de karaciğerini parçalamış. Uzun müddet o şekilde kaldığı için çok kan kaybetmiş.
Ne demek istiyorsunuz yani?
Yani demek istediğim o ki hayati tehlikeyi henüz atlatamadı. Durumu çok ciddi.
Kurtarın kocamı doktor. Yalvarırım kurtarın kocamı ne olur. Yalvarırım kurtarın.
Beklemekten başka yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Muzaffer Bey'in kaybettiği kanı telafi etmemiz lazım. Aranızda 0 RH negatif kanı olan var mı?
Benimki uyuyor. En son askerde vermiştim.
Muzaffer Bey'e kan vermek ister misiniz?
Elbette.
Yalnız bir kişi yetmez. Birkaç kişi daha bulmamız lazım.
Nereden bulacağız?
Ben hallederim. Siz hiç merak etmeyin. Ben şimdi hallederim. Ben hallederim.
Sizinkini hemen alın. Buyurun. Buyurun.
Komutanım. Komutanım bunları bulduk.
Nerede buldunuz?
Şu direğin orada.
Demek o bölgeden ateş edilmiş. Dikkatle tetkik etmeye devam et oğlum.
Hemen.